Siz de biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur zaten. Ben babanızı çok sevdim. O benim sadece evlendiğim adam değildi. O benim hayat arkadaşımdı, hayattaki dayanağımdı. Çocuklar, ben sevmediğim biriyle evlenmezdim de. Sizin için bunu yapmak zorunda kaldım.
E tabii. Buldun yağlı kapıyı. Bırak şimdi bize böyle fedakarana pozları takınma.
Bu fedakarlık değil, çaresizlik Hasan. İnşallah şu yaşadıklarımı hayatım boyunca yaşamazsın.
Sen bizi buraya izin almaya mı çağırdın? Benim iznim yok. Tamam mı? Rahat bırak beni.
Hasan dur. Bu evlilik hepimizin hayatını değiştirecek. Dinle bir.
Bana bak. Emmimin karısı olabilirsin. Ama asla bizim anamız olamayacaksın. Sen o hakkını bizim yüzümüzü öne eğerek kaybettin. Namussuzun oldu diye çok maytap geçtiler. Şimdi sayende lavuk sayılacaksın.
Sen de mi Hasan gibi düşünüyorsun?
Dedemi yenemeyeceğini gördün. Kaçmak yerine teslim oldun. Vallahi kimle niye evleneyim hiçbir önemi yok. Senin ne olduğunu düşünmeyi bırakalı çok oldu. Ben dedemin yanında mıyım? Benim için en mühimi bu. Benim dedemden başkası koruyamaz çünkü.
Kızım,
Senin o sefil hayatına dönmeyeceksek çok şanslıyız.
Sen deydin. Her şey geçir diye. Gözüne ne oldu? Eline.
yere düştüm. Kaza işte.
Bir daha dikkat et yürürken. Tamam mı?
Tamam.
Can.
Aklımı başımdan alayım. Kokunla sarhoş olayım. Dayanamadım Bedriye. Bak ben seni seveyim. Biz evlenecek.
Ben seni sevmedim, tamam mı? Hiç de sevmeyeceğim.